Ya Ekibine
Futbol ekibine hoş geldiniz arkadaşlar.
İşte söyleyeceğiz, vuracağız, isim söyleyeceğiz. Onun sonuyla bir tane daha futbolcu söyleyeceğiz. Öyle öyle gidecek.
Arkadaşlar ben
Finale kalacak.
Beyler, Ramazan bayramınız kutlu olsun. Kaybettik. Ronaldo Osimhen.
Kaç kere futbolcu? Neymar.
Sus artık, yapma.
Ama bir
Tamam. Biz daha çok tercüme alacağımıza şey yapıyoruz.
Neymar.
Gözüme bir şey giriyor. Kılıç. Gözüme bir şey girmeye çalışıyor. Gözümden düşenlermiş.
Oğlum yeter. Dur. Dur. Dur.
Neymar.
Söyle. Sen tamam kaynak.
Zaten o ne?
Ramazan geldi Ramazan. Ramazan geldi Ramazan.
Arkadaşlar çok kolay bir kazan.
Ben özür dilerim. Ben bir şey yapmadım. Sen beni duydun mu? Ben duymam. Ben gülerim ha. Ben gülmem.